Vay canına, ne kadar çok şey var. Bundan hoşlanacağınızı biliyordum ama şimdi gösterdiğim şey daha da hoşunuza gidecek. Yeni iPhone. Havalı görünüyor değil mi? Aynen. Kendime böylesini isterdim. İşte bu harika. Herkesin bunu elde etme şansı var. Daha fazla motivasyon için iPhone'u buraya koyacağım. Ne kadar havalı. Tamamen haklısın Suzy. Pekala, süreniz başlamak üzere. Size bol şans dilerim. Hadi bakalım.
Here we go.
Acele etmem gerekiyor. Aksi takdirde iPhone'un başkasına gidebilir. Başlamak için doğru rengi seçeceğim. Hiçbiri değil. Bu ne ceza? Belki siyah olur. Bilemiyorum. Bu biraz kasvetli. Buldum. Bir çıkış yolu buldum. Sade elime alıp bir taraftan ısırmam gerekiyor. İşte böyle. Şimdi ihtiyacım olan logoya çok benziyor. Sadece etrafından çizeceğim ve işin yarısı bitti. Önemli olan acele etmemek. Hatların düzgün olması gerekiyor. Bu biraz elma gibi görünmüyor. Tamam, düzeltmeye çalışacağım. Sadece bir şey ekleyeceğim. İşte bu çok daha iyi. Şimdi kamerayı da bitiriyorum. Artık orijinalden ayırt edemiyorum.